Ya böyle misafir mi olur ya? Yıldım esas ben ya misafirden. Kilise gezeceğiz, hamam gezeceğiz, mağara, kale. Oğlum beni görmeye mi geldiniz? Turizme mi geldiniz? Ben sizin rehberiniz miyim ya? Taşın kayanın arasında bizi koydular resmen. Aşağı vardılar gittiler. Ben ne zaman gelecekler bildiğim de yok. 12'den beri ben buradayım ya. Dilim damağım kurudu. Ben ısıcağın altında kaldım ya. Bana tepeye çıkacağım diyor. Yılana sokturacak kendini orada. Ne yapacaksın tepede? Gez gez gez. Ya bir oturalım bir yemek yiyelim demediler ya. Bunlar nasıl insan ben anlamadım. O çocuk tereyağı gibi bir şeydi. Ak bak. Şimdi kapkara kesildi çocuk. Her gün denize gir gir gir. Çocuğun derisi kavlayacak ya. Ellerini görsen pörsümüş esas. Benim banyonun kapısı şu anda açılmıyor. Bil bakalım neden. Olan kumu yıktılar. Ben belediyeye mi haber versem ne yapsam bilmiyorum ya. O gider açılmaz. <laughs> Geliyorlar, şey yapma. <laughs> Nasıl? İyi gezdiniz ama. Yukarı mı? Yok ya. Bilmem.